Sevgili arkadaşlar, gezdik, yüzdük, uçtuk. E, her şeyin bir sonu var. Döndük, evimize geldik. Ve ayağımın tozuyla mübarek e, Muharrem ayındaki e, aşuremizi yapıp ağzımızı tatlandıralım dedik. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. E, videomu komple izlerseniz zaten tüm ayrıntıları vermiştim ben. E, bugün iki çeşit aşure yaptım. E, bir tatlı niyetine benim kışın özellikle haftada iki üç kez yaptığım, dolaptan eksiltmediğim aşurem var. Bir de bu mübarek aya has olan aşure ayında e, genel yapılan her türlü her şeyi karıştırdığım, bunda ne kadar çok çeşit olursa o kadar bereketli, o kadar hayırlı ve güzel olur. Cümlemize hayırlar getirsin, bolluk, bereket getirsin, sağlık, huzur, mutluluk getirsin inşallah. Bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin. Lütfen abone olun, yorum yapın ve sevdiklerinize, arkadaşlarınıza önerin. Mutluluk içinde kalın. Evet, akşamdan bir bardak ıslatmış olduğum buğdayın altını yaktım. Bunun içerisine e, yarım fincan kahve fincanı bulgur, yarım kahve fincanı pirinç ve e, bir tatlı kaşığından, çay kaşığından az tuz ekleyerek bir taşım kaynattım ve altını kapattım. Şimdi e, yeniden altını yaktım. Burada iki şey, bir bardak fasulye ıslatmıştım. Şimdi onun da altını yaktım. Nohutum hazırda var. Ee, arkadaşlar ben iki çeşit Aşure yapacağım. Benim çocuklar içerisinde e, kuru meyve falan sevmiyor. Bu ilk yapacağım e, sade olacak. Meyve olmayan. E, ikinci kaynatacağım tencerede tam aşure olacak. E, ya herkes içinde meyvesini şunu bunu sevmiyor. O yüzden de ben yapacağım iki çeşidi de sizinle paylaşacağım. Şimdi bunun altını yaktım. Bu zaten çok güzel bir şekilde açılmış arkadaşlar. Göstereyim size. Akşamdan ıslatırsanız bu şekilde böyle çok güzel açılır. Şöyle yakından göstereyim. Ve çok çabuk pişer. Dipnot. Ee, buğdayı zaten en az beş kez ovalayarak, yıkayarak ıslatıyoruz. Ve e, o ıslattığımız suyu kesinlikle dökmüyoruz. Eğer bu suyu hani kaynatacağınız zaman akşamdan ıslattığınızda dökerseniz e, buğdayınız sertleşecek. Ne kadar kaynatırsanız kaynatın o buğday açılmayacaktır. O yüzden de e, öncelikle güzel bir şekilde yıkayalım. Suyunu koyup ıslatalım ve o suyla kaynatalım. Arkadaşlar bu çok önemlidir. Lütfen bunu dikkate alın. Arkadaşlar kaynayan buğdayımın köpüklerini aldım. Biraz daha kaldı. Onları da alıyorum. Ve şöyle bir su bardağı nohut ilave ediyorum. Bu taraftan da kaynamakta olan fasulyemden yine bir bardak ilave edeceğim. Evet, bir su bardağı da fasulye ilave ettim. Şimdi bunlar birlikte güzelce kaynayacak. Şekerini şimdi atmıyorum. Bunlar güzelce bir kaynasın. Yeni kaynadı çünkü. Güzelce bir kaynadıktan sonra buna şimdi bir çubuk tarçın atacağım. Evet, bir tane çubuk tarçın bir parça atıyorum. Ve çok farklı bir aroma vermesi açısından kendi mandalina ağacımdan kopardığım yaprakları içine bırakıyorum.
Oh, öyle bir koku ki anlatamam. Mandalina yaprakları nasıl güzel kokuyor. Arkadaşlar ben buna göz kararı su koymuştum Ee, ıslatırken. Şu anda su durumu çok iyi gözüküyor. Fakat eğer su gerekir ise ben e, kaynamış su ilave edebilirim. Fakat şu anda durum gayet normal. Arkadaşlar belli bir kıvama geldi. Şimdi e, bir çay bardağı yer fıstığı koyuyorum. Sudan geçirdiğim kabuğu alınmış yer fıstığı. Ve e, yine bir çay bardağı fındık. Ve şimdi iki su bardağı şeker ilave ediyorum. Buğdayımız bir su bardağı idi. Şu anda iki su bardağı şeker e, ilave ettim. Ve e, bana göre biraz katı, biraz su kaynatıp ilave etmem gerekiyor. Bayağı bir katı, daha da biraz kaynayacak e, şekeriyle. O yüzden e, şeker miktarını kendi damak tadımıza göre ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Ölçülere e, riayet etmek durumunda değilsiniz. Kendi zevkinize, da, damak tadınıza göre eksiltebilir, artırabilirsiniz. İstediğinizi koyar, istediğinizi çıkartabilirsiniz içinden. Ama e, şöyle göstereyim. Resmen buğday dağıldı. O kadar güzelmiş. Buğday da çok güzel. Ben buna biraz su ilave edeceğim. Ondan sonra e, biraz kaynadıktan sonra sanırım işlem bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, benim aşurem tamamdır. Ben artık bunu kaselere alıyorum.
Evet arkadaşlar, bu e, meyvesiz yaptığım, çocuklarımın istediği e, aşure oldu. Bir bardak e, buğdaydan üç, altı, dokuz, on iki, on dört e, sütlaç fırın kasesidir bu. E, on dört kase çıktı. Şimdi e, diğer normal, herkesin yaptığı, herkesin bildiği e, diğer karışık aşureyi yapacağım. Ve şimdi ikinci tencerenin altını yakıyorum. Arkadaşlar yine buna e, bir bardak buğday, yarım fincan pirinç, yarım fincan bulgur ve e, yarım çay kaşığı tuz atarak e, akşam bir taşım kaynatmıştım. Buğdayı çok güzel yıkadıktan sonra e, şimdi altını yaktım. Bakın nasıl açılmış. Tekrarlıyorum, lütfen haş, ıslatmış olduğunuz suyu dökmeyin. O suyla pişirmeye devam edin. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde kaynayan buğdayımıza yine e, mandalinadan koparmış olduğum üç yaprağımı atıyorum ve e, bir çay bardağı yıkanmış <clears throat> üzümü boşaltıyorum. Bir su bardağı nohut, bir çay bardağı e, yer fıstığı, bir çay bardağı fındık ve bir su bardağı fasulye ekleyeceğim. Onu da akşam ıslatmıştım zaten. Haşladım.
Evet. Ee, şimdi fasulyeyi de ekliyorum. Ve diğer malzemeler. Arkadaşlar şöyle birkaç tane gün kurusu kayısı, e, çok minik minik doğradım. Haşlamadım arkadaşlar, sadece yıkadım. Ee, şöyle bir elma, çok minik minik doğradım onları da. Küçük kare kare. Ve ben bu yıl bir fark yaratmak için üç e, incir, taze incir doğradım yine küçük küçük. Şimdi bunlar güzel bir hal alıncaya dek şekersiz olarak kaynatacağım. Ondan sonra şekerini ilave edeceğim. Yine su e, gerekirse kaynamış su ilave edeceğim. Bu e, tam aşure oldu. Bir önceki e, içinde meyve falan olmayan, kuru üzüm olmayan çocuklarımın istediği ve benim e, bazı zamanlarda haftada iki üç kez yaptığım bir aşuredir ilk yaptığım. E, bunu da Allah kabul etsin, bunu da dağıtmak için yapıyorum. Her sene hayırlara vesile olur inşallah. Bu aşamada artık e, şekerini ilave ediyorum. Arkadaşlar bu tencerede aynı bir bardak buğdaydı. Yine iki bardak, iki su bardağı şeker koyuyorum, o kadar. Gördüğüm kadarıyla bunun suyu çok iyi. Tabii buna meyveler de eklediğimiz için e, bunun suyu gayet iyi. Belki de ben biraz fazla su koymuşumdur ıslarken. Buna su ilavesi yapmayacağım. Ve şekeriyle şöyle bir on on beş dakika daha kaynattıktan sonra kaselere alabilirim. Evet arkadaşlar, aşurem tam kıvamına girdi, tam kıvamını aldı. Şimdi artık kaselere koyma zamanı.
Evet arkadaşlar, burada önceden yaptığım, e, tatlı niyetine yaptığım aşure, burada da gerçek aşure. Her şeyin bol bol olduğu aşurem. Her sene bugünleri hayırlısıyla görmek dileğiyle inşallah. Ee, bunlar zaten ilk yaptığım tatlı, çocuklarımın tatlısı. Bu da aşurem. Arkadaşlar bunun içerisine ceviz, badem, fındık e, çektim ve tarçın, susamla birlikte süslüyorum. Bunda özellikle çeşide önem verdim. Çünkü aşurenin içindeki malzeme ne kadar çok olursa e, o kadar bereketlidir, o kadar iyi olur. Rabbim her sene bugünleri hayırlısıyla kavuştursun cümlemizi. Ve işte böyle güzel bir görüntü oldu.